Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atın. Abone olup like Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videoyu like atıp Kerem hoş geldin. Merhaba Kerem, merhaba. Merhaba Kerem, merhaba. Hoş bulmadım. Aa, iki kişi izliyor Kerem. İki kişi olduk. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın beyler. Kerem'in mesajı sabitledim beyler. Oo, yes Michael. Arkadaşlar aşağıda iki tane kedi mavlu mav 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 diyor. Şurada. Görülür belki. Hatta bir tanesi şurada koşturuyor. Bak bak bak. Bak arabaya bak. <laughs> Arkadaşlar videoyu like atıp abone olun. Like atıp abone olun. E Kerem canlı yayın çekme, ne yapalım? E çekme. Anketi oylayın. Anketi oylayın. Anketi oylayın. Aferin adamlar. Like atıp abone olun. Like atıp abone olun. Adamsınız. Dört kişi olduk arkadaşlar. Adamlar ya. Adam adam. Dört kişi olduk. İki like olduk. Kerem gördün mü? Benim takipçilerim böyle işte. Anket oylayalım. Anket oylayalım. Oy on beş Kerem. Bak bunlara şahitsin Kerem. Bunlara şahitsin Kerem. Kerem bunlara şahitsin sen. Şahit şahit. üç like'ız arkadaşlar. Hep hepiniz anketi oylayın arkadaşlar. Anketi oylayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Kanala abone olun. Kanala abone olun. Kanala abone olun arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Yaparsınız. Yaparsınız. Arkadaşlar yaparsınız. Anketi oylayın. Anket beş oldu. O, oylayın arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar.
Kerem birazdan birazdan. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kerem görüyorsun bak şu an şahitsin. yirmi sekizdi. Şimdi on sekize düştü. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olun arkadaşlar. Videoyu like atıp abone olun. Size şöyle anketi de oylayın. Şöyle. Aşağıda kediler miyavlıyor bak. Çiftleşiyorlar. <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yayınıma. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Like atıp abone olun. Ne?
Senden mi geliyor kedi sesi?
Yok aşağıdan. Kerem çok sağ ol, çok sağ ol. Abone olun evet arkadaşlar, abone. Arkadaşlar Kerem'i moderatör yapıyorum. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Abone olun, abone olun. Arkadaşlar öbür yayın beş dakika sonra görüşürüz. Kuzenimle çekeceğim yayını. Hadi görüşürüz.